Piggy, Piggy, bir tane domuzu gördüm. Domuz kafası var. Ana domuz.
Kaç! Bizimle bir oyun oynamışsın.
Bir dakika dur. Dur. O domuz belki dost canlısıdır.
Benden kaçamazsınız.
Allah! İmdat, yardım edin. Arkadaşlar, do Piggy, Piggy.
Benden kaçamazsınız. Oh.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ha, tuttum arkadaşlar. Arkadaşlar, maskenin altında kim olduğunu öğrenmemizi istiyorsanız bu videoya üç like gelsin.
Kapatıyoruz arkadaşlar.
Hayır, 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 hayır. Ah. Ah, ah.
Arkadaşlar, arkadaşım yaralandı.
Ah.
Öleceksin.
Hayır. Hayır. Maske. Dur. Arkadaşlar. Evet. Domuz kafalı eşek seni. Alsın.
Arkadaşlar, o domuz kafasının adı Piggy.
Çat.
Kemiklerini kır abicim. Bu videoya on bin like gelsin arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar, bu videoya beş like gelsin.
Diğer ki de var. Kemiklerini kemiklerini kırarsak bize videomuza on iki bin like gelsin dedi.
Çat. Arka, pardon. Hayır. Arkadaşlar, arkadaşlar Piggy, Piggy'yi yakaladım.
Arkadaşlar, Furkan abim olsaydı hallederdi Piggy'yi.
Aynen. Arkadaşlar bu videoya beş like gelirse Piggy'nin maskesini çıkartacağız.
Hayır, bu videoya on bin like gelirse arkadaşlar.
Ona pardon, bu videoya üç like gelirse üç like gelirse devamını çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, o videoda da on bin like atarsanız Piggy'nin kemiklerini kıracağız.
Herkese görüşürüz. Hayır. üç. Arkadaşlar üç like atın. Bu, bunun devamını getirelim. Görüşürüz.
Evet. Arkadaşlar, ben de göstereyim kendime. Görüşürüz.